Metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Elimizde çinko metalleri görünüyor. Bunları biz balonun içine koyacağız. Şöyle görelim. Biraz daha ekleyelim. Çinko metallerini balon, balonumuzun içine yerleştiriyoruz. Başla. Balon jojenin içerisine hidroklorik asit çözeltisi ekliyoruz. Balonumuzu balon jojenin ağzına geçirdik. İçinde çinko parçaları var. Burada da hidroklorik asit sıvımız var. Evet, şu anda tartının üzerine koyduk ve yüz otuz yedi gram, yüz otuz altı yüz otuz yedi arasında değişiyor. Evet, şu anda çinko parçalarını çinko parçalarını biraz şöyle yapalım. Kuvvetli asitle temas edecek şekilde. O bayağı da çıktı. Dur dur. Şu anda gördüğünüz gibi balonumuz şişti ve hala aynı değeri gösteriyor. Bakın, bu balon içindeki gazın adı hidrojen gazı. Kimyasal tepkime gerçekleşti. Hidrojen gazı çıktı. Uçucu bir gaz. Balonu bağlayıp bıraktığımızda yukarı doğru havalandığını göreceğiz. Deneyimizde görüldüğü gibi kuvvetli asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar ve kimyasal tepkimede toplam kütle değişir. Evet, düzeneğimize yani balon jojeye dokunduğumuzda çok sıcak olduğunu görüyoruz. Bu da kimyasal tepkime sonucunda ısı açığa çıktığını gösteriyor.